Dostlar merhaba. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Profesör Doktor Ebubekir Sofuoğlu hocamla birlikteyiz her zamanki gibi. Yine çok önemli bir meseleyi konuşacağız. Geçtiğimiz programlarda argo ile alakalı, argo konuşma, özellikle aile içinde argo konuşma ile alakalı hocamızın e, açıklamalarını, bilgi paylaşımından istifade etmiştik ve çok güzel geri dönüşler aldık. Çok olumlu şeyler duyduk. E, gerek radyo yayınlarından da çok güzel geri dönüş aldık. Zaten YouTube'da e, yayınladığımız programlardaki geri dönüşler siz de vakıfsınız. E, bunun üzerine hocam e, siz aile içi yarı gizli mektuplar diye bir çıkarımda bulundunuz. Çıkarım da diyebilir miyiz buna bilmiyorum.
Evet.
Doğru bir tabir olur mu? Şimdi aklıma geldi ama.
Yani söylenebilir, evet.
Evet, nedir hocam? Bize açıklayabilir misiniz?
Şimdi şöyle bir şey. İlişkileri, argoyu anlatırken ilişkileri aslında iki temel şey bozuyor. Kasten yapılmıyor bunlar. Yanlış davranış, yanlış konuşma. Şimdi yanlış davranış tekme tokat girmek değil. Yani kavga da bir yanlış davranıştır. Tekme tokat girme, affedersiniz. E, o da bir yanlış davranıştır. Bunların olduğu aileler var. Fakat e, bu hemen bir kavganın sonucu olduğu anlaşılır zaten. Fakat e, kavgaya yol açmayan yanlış davranışlar. Bir, iki, yanlış davranış. İki, yanlış konuşma. Bu da kavgaya hemen yol açmayan yanlış konuşmalar. Ne demek mesela? E, sürekli örnek veriyoruz. Müsaadenle yine aynı örneği verelim.
Estağfurullah hocam.
Ulan şerefsiz, ulan karaktersiz, ulan bilmem neyin oğlu.
Karşı tarafı rencide eden aslında.
Ha, ulan bilmem neyin oğlu cümlesi direkt kavga cümleleridir. Fakat bunlar olmaksızın kavgaya sürükleyen e, cümleler var. Ben bunu şöyle örneklendiriyorum. E, şimdi burada yarı gizli mektuplar derken Allah'ın izniyle onu söyleyeceğiz şimdi. Aile içindeki e, sıkıntıları Allah'ın izniyle bir haftada yüzde otuz, yüzde kırk keskin bir şekilde düzeltecek. Keskin bir şekilde inşallah.
Bu aile içi yarı gizli mektuplara uyulması oranında bu oran çok daha yükseğe çıkacak ve kısa sürede sonuç alınacak inşallah. İz, yani izleyenler bunu kendi evlerinde denediklerinde çok basit denemesi. Kendileri de görecekler. Yani hocam şöyle mi böyle mi diye düşünerek sormalarının da gerek olmayacak. Çok net görecekler bunu Allah'ın izniyle. Yani siyahla beyaz gibi adeta. Efendim. Şimdi heh, yani ben çok faydalı olacağını düşünüyorum.
İyicene merak ettik hocam. Nasıl oluyor bu?
Şimdi bakın dedim ya, yanlış konuşmalar küfür hakaret olmayınca efendim yani o argoda belirtmiştik. Bıktım senden ifadesi yanlış konuşma. Ya çekilsene bir ya mesela. Ya şuradan bir çekil ya. Mesela bunlar konuşuluyor.
Evet hocam.
Ama bunlar yanlış konuşma mesela. Direkt sonuç vermiyor. Tehlikesi burada. Mesela arsenik nedir? Direkt öldürür.
Evet hocam.
Küfür nedir? Direkt kavgaya yol açar. Direkt efendim travmaya yol açar. O yüzden küfür kullanmaya imtina eder kişiler. Ama arsenik kullanmaya imtina edenler sigara kullanabilirler.
Evet.
Alkol, şey kola kullanabilirler. Alkol kullanabilirler.
Geçen programda örnek vermiştiniz hocam.
He, bunlar peyderpey ölüme götürür. Şimdi küfüre dikkat edenler, şimdi söyleyeceğim yanlış konu, daha doğrusu argo videolarında iki video çekmiştik. Argo videolarında dikkat çektiğimiz cümlelerden bir sıkıntı olacağını düşünmezler. Hani ya hala duruyorsun. Şimdi hala duruyorsun da norm, hala duruyorsun kelimesi bir yerden geçecek diyelim. E, affedersiniz lavabodan çıkacak. Orada da evin bir sakini elini havluya siliyor mesela. O kadar bekleyemiyor. Ne diyor? Hala duruyorsun. Bitiremedim bir türlü.
Beyler maç izlerken hanımların bu yer süpürme kavgası gibi hocam.
Mesela bitiremedim bir türlü. Efendim elini kurulamayı bitiremedin. Üf filan gibi bunların kavgaya konu olacağını bilemezler. Yani lan şerefsiz, karaktersiz türü kelimeler değil ya. Fakat bunlar yavaş yavaş kavgaya yol açar. Niye birikir? Yani şöyle örnekleme yap, yapmış mıydı konu? Bir aslandan kurtulursun ama kırk tane tilkiden kurtulamazsın.
Evet yapmıştınız hocam. Evet.
Efendim. Bunun gibi bu argo videolarını izleyenler bir izlesinler lütfen. Şimdi burada şöyle yeni bir teklif yapıyoruz. Bence Allah'ın izniyle radikal bir şekilde ilişkileri düzeltecek bu.
İnşallah.
Radikal bir şekilde Allah'ın izniyle. Önce karı koca ile ilgili söyleyelim. Karı ve koca, evin hanımı, evin beyi. Gardırobun bir kapağına biri, diğer kapağına diğeri. Bir kağıt asacak efendim. Ama birbirlerine söyleyecekler efendim.
Ha, burayı açma diyeyim hocam yani.
Yo, aç ve oku diye.
Hmm.
Bir kağıt asacaklar. Yarı gizli mektuplar. O yarı gizli mektup. Efendim. Direkt ağzıyla söyleyemeyecek ya. Efendim. Burayı e, oku diyecekler. Ama burada yazdıklarımdan dolayı lütfen bana kızma diyecekler birbirlerine.
Hmm.
Efendim. Orada kadın eşinin, kocasının söylediği ve kendisinin rahatsız olduğu cümleleri, sadece cümle. Bu beni kırdı, üzdü, çok canım sıkıldı. Bunu söylemeyecek. Sadece cümleyi yazacak.
Yani kavga etmeyecek aslında orada hocam tabiri caizse.
Heh. Heh. Çünkü kırıcı bir cümle bir taraf söyleyince onu söylerken de kavga çıkıyor.
Evet. Yani şey, sen bana bunu niye dedin dedi diyelim. E sen de o gün onu demiştin de böyle demiştin de gibi oluyor, uzuyor hocam.
Sadece cümleleri yazacaklar. Yani değerli kardeşlerim, bunu lütfen yapın ve görün. Beyefendi kendi e, belirlediği bir gardırobun kapağına ya da kendileri belirleyebilirler. Bir kağıt asacak. Eşinin, karısının cümlelerini yazacak. bir, iki, üç, elli, yüz. Efendim kaç tane yazacak? Kaç tane yazarsa ilişkisi o kadar güzelleşir. Hmm. Hanımefendi de kocasının kendisine yazmış olduğu, affedersiniz, söylemiş olduğu o cümleleri yazacak. Karşılıklı efendim cümleleri okuyacaklar. Yani mümkün mertebe yalnız okusunlar. Mümkün mertebe. Kağıt orada asılı dursun. Ne oluyor biliyor musun? Ben bunu danışanların bazılarında denedim. Daha yazılacağını bildiği için beyefendi ya da hanımefendi hop söylemiyor.
Ha, söylemiyor. Vay. Peki hocam davranış da dahil mi buna? Mesela sadece söz mü yazmalı?
İkincisi davranış. İkinci kağıt.
Hmm.
İki tane kağıt asacaklar. İkinci kağıtta davranış. Efendim bana hayvan gibi bağırdın. Bu olmaz işte yani. <laughs> Efendim beni öyle bir ittin ki bir tarafım kırıldı. Bir tarafım yaralandı mesela. Beni itekledin. Şurada bu kadar.
Hmm.
İkinci kağıt davranış. Sadece cümleyi yazacak ve ne yaptıysa kapıyı hızlı çarptın, suratıma çarptın demeyecek. Efendim, kapıyı hızlı çarptın, suratıma çarptın demeyecek derken ben konuşma öğretmiyorum. Suratına çarpmadı ki. Ha, kapıyı çarptı, suratına geldiyse kapı burnuma geldi. O davranış da orada yazsın.
Ha, abartmayacak da yani hocam.
Ha, olayı söyleyecek. Kollarım koptu ifadesi karşı tarafı çıldırtır. Kollarım yoruldu. Kolların kopmadı ki senin. kırk saattir bekliyorum. kırk saattir beklemiyorsun. otuz yedi dakika da uzun bir süre. otuz yedi dakikadır bekliyorsan değerli kardeşim ya da hatun ya da beyefendi, bey neyse otuz yedi dakikadır seni bekliyorum diye ama bağırmadan.
Hatta beklemişse de hiç söylememesi daha iyi. Ama şimdi diyalog yok. Ee, bu videonun konusunda diyalog yok.
Sadece davranışlar ve sözler.
Aynen. Kağıda yazacaklar sözleri.
Başta zaten adam şey der, yani benimki liste büyümesin de ben susayım der hocam.
Ne oluyor biliyor musun Recep'ciğim? Kişi ağzından çıkan davranışı, cümleyi beğenmiyor aslında. Kağıtta okuyunca he, danışanlarımız oluyor, biz söylüyoruz. Daha orada konuşur konuşmaz yapmayacağım diyor. Tamam, bir daha yapmayacağım bunları diyor. Ne bunların hepsi kavga konusu. elli tane üretirseniz, ellişer tane, elli tane kavga konusu anında biter.
Maalesef. Evet.
Bunu şimdi karı koca ilişkisi. Kaç çocuk var evde? Çocuklara da söylesinler. Evladım, sizi rahatsız eden davranışlarımızı kendi belirlediğin bir yere yaz, biz gelip orada okuyacağız. Biz de senin e, üzüldüğüm davranışların, senin davranışlarından üzüldüğümüz noktaları yazacağız. Lütfen sen de gel orada oku.
Çocuk için de çok iyi bir tedavi yöntemi hocam.
Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Kavganın yolunu açmıyorsunuz. Düzelteyim derken bir sürü kavgalar çıkıyor. Mesela nasıl düzeltiyorlar? Öyle bir konuştun ki kavgada söylenmez. Hadi geçmiş olsun.
Evet hocam, çok iyi bir yöntem.
Yani ne diyor? Mesela ya çok ağır cümleler var. Ee, ya şu haline baksana ya. Ne biçim kadınsın böyle ya? Değil mi? Seni ben adam diye kapıma bağlamam mesela. Bunu yazacağını bilsin, söylemez.
Doğru hocam. Yani aslında belki de o anda hani ağzından çıkanı kulağın duymuyor ifadesi var ya hocam. Tam olarak onu yaşıyoruz birçoğumuz aslında.
Evet.
Yani o an o söyleniyor. Sakin kafayla dinlese ya ben bunu yanlış yapmışım diyecek. Ama söylüyor, karşındakini kırıyor. Söyleyen de unutuyor onu söylediğini.
Tabii.
Ama burada bir frenleme mekanizması zaten başta oluyor yani.
O kağıtta onları görsünler. Anında onlar bitiyor.
Peki sonuna bir ödül konulabilir mi hocam?
Ş- ş- E, o da olur. Şöyle bir şey oluyor. E, entegre süreci var. Birbirlerine o süreci versinler. Şimdi ağız alışmış.
Evet, hemen vazgeçemiyor.
Tabii ağız bu otomatik e, sebeple alışmış. Efendim o sürece biraz dikkat etmeliler. Birbirlerine süre versinler. Azimleri kırılmasın. O kağıtları da <laughs> e, doldu kağıt diyelim. Kaldıracaklar, yırtıp atmasınlar, bir kenara koysunlar.
Belki de en çok kullandıkları yerler.
Niye? Vay be, nasıl konuşuyormuşuz birbirimize. Sonra birbirlerine teşekkür etsinler.
Çünkü o cümleleri kullanmayacaklar. Şeytan burada çok korkunç başarılı oluyor. Karı kocanın arasını bozmada acayip başarılı oluyor. Biz kadınlara ve erkeklere ve çocuklara aile içinde birbirlerine nasıl yanlış konuştuklarını onları provoke etmeden hatırlatmış oluyoruz. Bu şekilde. Onları kışkırtmadan hatırlatmış oluyoruz. Ve dolayısıyla bunlar yeni bir kavgaya yol açmıyor. Şimdi bunu izleyiciler hemen yapsınlar ama birbirlerine söz versinler. Asla kızmayacağım. Lütfen yaz desinler.
Ne görürse görsün.
Ne? Evet. Duyduğunu. Çok canım sıkıldı, çok üzüldüm. Aslında ben böyle düşünmüyordum. Yok. Değil. Ne duyduysa onu yazacak. Ondan sonra o zaten onun açıklamasını yapar. Efendim, yanlış cümle olduğunu bilir. Ama bunu o kağıda yazmaksızın düzeltmeye kalksa ne oluyor bu sefer? Şey oluyor. O da savunmaya geçiyor. Bu kağıdın böyle bir faydası var. Savunmaya geçmek durumunda kalmıyorsun. Kendi iç hesaplaşman sebebiyle vicdanınla baş başasın. Şimdi muhatabın sana bunu hatırlattı mı? Bana mesela ne demiş olsun? Yırtarım senin ağzını dedi mesela. Sen önden bana söylediğin cümleyi hatırlamıyorsun herhalde. O da onu söyler.
Evet, çok sık yapılan hatalardan biri hocam.
Efendim, o da onu söyler. Fakat önceden söylediği cümleyi duysa bile yırtarım ağzını cümlesini duvarda kendisiyle ilgili bu sen bunu söyledin diye yazılmış görse yırtarım ağzını demez bir daha. Demiyorlar. Dedim ya, bunun bir süreci olacak. Bu sürece biraz sabredecekler.
Bir sürenin bir zaman dilimi var mı? Bir ay, beş ay, üç hafta.
Şimdi ellişer tane cümleye bir ay bir buçuk ayda ellişer tane cümle en rahat bir ay bir buçuk ayda tamamıyla unutulur Allah'ın izniyle. Ama argo yine kalır. Niye? Yani biz Osmanlı'dan beri argo konuşuyoruz. Argo konuşuyoruz. O ismini bahsetmek bile istemediğim, geçen sen bahsetmiştin. Bir tanesi bir komedyen diyor ya, eski Yeşilçam filmlerini seyretsen ne demiştin?
Ha, evet hocam.
Edebiyat dersinde mi?
Evet, yani beyefendiymiş, uyuşturucu kaçakçısı bile beyefendiymiş dersiniz diyor yani ki gerçekten de öyle hocam. Adamlar o kadar düzgün bir Türkçeyle konuşuyorlar ki hani şimdi birisi öyle size konuşsa kızamazsınız yani.
Ta, aynen. Bizim diyalogumuz o Yeşilçam filmlerinden çok daha güzeldi. Çok daha güzeldi. Muhteşem ağdalı bir dilimiz vardı. Efendim. Dolayısıyla yüz senedir dilimiz bozuk.
Maalesef.
Toparlanması zaman alacak. O elli cümlenin dışında argolar olacak. Olmaya devam etsin demiyorum. O elli cümlenin dışında argolar olunca ya bu iş düzelmeyecek demesinler. Efendim, o yüzden duvara asın diyoruz. Niye? Çünkü o duvardaki cümleyi bir daha söylemeyecek o.
Duvara asmasa, kişi kendisini düzeltse düzeldiğini göremeyecek muhatabı. Şimdi eşinin, kocasının düzeldiğini göremeyecek. Niye? Çünkü o cümleleri asıyor ya duvara.
Evet hocam.
Efendim o cümleleri görünce o cümleleri kullanmadığını da anlayacak eşinin. Beyefendi de kullanmadığını anlayacak yazıda görerek. Çünkü kişi ne konuştuğunu unutuyor. Ne demiştim ben sana diyor. Ne konuştuğunu unutuyor.
Aslında kendi söylediğimizi unutuyoruz. Karşısındakini de unutmuyoruz. Şeytan unutturmuyor yani.
Tabii.
Karşı tarafı hep aklımızda, hep hatırlıyoruz ama ne söyledik unutuyoruz onu hocam.
Tabii. Tabii. O kağıt bize onu hatırlatacak. Bunu yapsınlar. En az bir hafta içinde yüzde otuz, yüzde kırk düzelme görürler. Devam etsinler. Yani aile içi e, çok büyük keyifli e, anlara dönecek Allah'ın izniyle.
İnşallah hocam, çok güzel. Yani sonuna da bir hediye konulursa belki en az kötü kelime kullanan, en çok kullanan, en az kullanana hediye alacak gibi bir şey.
Mesela, mesela bu da olabilir.
Madde madde güzel olur değil mi hocam?
Bu da olabilir. Bunu yapsınlar. E, izlenimlerini videonun altına yorumlarda yazsınlar.
Evet, çok güzel olur.
Neden yazsınlar? Faydalı olduğunu başkaları da görsün.
Çocuklar için olanı çok iyi hocam. Hani en çok herhalde bu dönemde çocuklarımızla iletişim kopukluğu yaşıyoruz ya hocam.
Tabii, tabii.
Yani onları anlamıyoruz.
Tabii.
Onların bizi anlamadıklarını iddia ediyoruz.
Evet. En çok belki çocuklar yazacak. O kadar güzel ki. Çocuk dünyasını çekindiği için çok azını yansıtıyor.
Evet.
Bu sefer çocuk dünyasını yansıtacak. Anne babasına kırıcı cümlelerini anne babasından görecek. Ya bu muhteşem bir faydası olacak Allah'ın izniyle.
Aslında insanın hatalarıyla yüzleşmesi hocam.
Tabii.
Çok iyi bir şey hocam. Allah razı olsun. Gerçekten de böyle herhalde e, bu şeyi nasıl derler? Bunu oluşturacağı, bu yüzde yüz Allah'ın izniyle güzel bir etki oluşturacaktır. Herhalde aileler on ay danışmana gitseler ancak alırlar bunu.
Kendi kendilerine terapi yapmış olacaklar. Kendi kendilerine.
Çok güzel hocam, evet. Ee, e, Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyoruz. Herhalde bu bölümün sonuna geldik. Bu öneri zaten hap niteliğinde bir öneriydi.
Evet.
Böyle cidden dostlar, mesela diğer programlarımızda çok üstünde durmuyoruz ama paylaşın işte bu videoyu beğenin demeyi öyle finalde söyleyip geçiyoruz. Ama bu bilgi muhakkak paylaşılmalı. Eşe dosta söylenmeli. Evinde çocuklarıyla bile belki hiç problemi olmayan ebeveynler hocam bunu uygulamalılar değil mi?
Tabii. Bu çocukun yansımasını sağlayacak. Mesela kimilerinin hatıra defterleri bulunur ya, bir kenara yazdığı gizli kapaklı kenarda köşede efendim günlük tutarlar.
Evet.
Onlar yakalanır, onlar bulunur ve gizli gizli okunur. Ondan sonra üzülünür ya. Ay Ben ne?
Buna bu kadar kırıldığını bilmiyorum falan.
Vay be. İşte bu nasıl, e, bunun sağlamasına yol açacak bu. O yüzden yarı açık mektuplar, yarı gizli mektuplar affedersiniz diyoruz. Yarı gizli mektup gönderecek. Yani okunacağını bilerek ama iyi niyetle karşılanacağını bilerek.
Ön yargısız, eleştirilmeden.
Tabii bu itiraf edilecek önceden. Lütfen yazın. Efendim, ama sadece benim cümlelerimi yazın. Orada bir sinirlenme de olmayacak. Niye? O cümle onun cümlesi çünkü.
Öyle hocam. Hocam çok güzel. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Dostlar, bu bölümün de sonuna, sonuna geldik. Ortada söylediğimizi yine söylüyoruz. Bu bölümü muhakkak dostlarınızla paylaşın. Ve yani acizane haddim değil. Hocamdan da müsaade alarak söylüyorum. Evinizde çocuğunuzla ya da eşinizle sorununuz olsun olmasın muhakkak bunu uygulayın.
Aynen.
Çünkü belki eşiniz ya da çocuğunuz sizin bazı tavırlarınıza kızıyor ve içine atıyor. Bilemiyoruz. Belki içine atıyor değil mi hocam?
Tabii, tabii, tabii.
Patlar. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.